İrfan abi. Ay çok sağ ol. Sen bir tanesin ya.
Sen iste yeter ki. İrfan abi her zaman derdine koşar.
<laughs> Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Türkan?
Gel gel. İrfan abiden bisiklet istedim. Sana sürmeyi öğreteceğim.
İyi de ev sahibiyle görüşmeye gideceğiz bugün.
Olsun, bisikletle gideriz.
Ha.
Hı.
Öyle mi diyorsun?
Evet, öyle diyorum. Bir dakika, tamam. Karşıya bak, karşıya bak.
Ha.
Hazır mısın?
Karşı.
Tamam. Yere bakmayacaksın, karşıya bakacaksın, tamam mı? Ben yanındayım. Tamam, şuraya bak.
Ha.
Tamam. Eh, sakin. Tamam, baştan.
Ya ben normalde iki dakikada çözerim de yani şu anda kendimi veremiyorum.
Tabii. Hadi.
<clears throat> Ha. Dur bak şu an çözdüm gibi. Bir, bir, bir bıraksana beni, çözdüm galiba teorisini. Kolaymış.
E, iyi, hadi sür.
Bırak.
Tamam, yavaş git.
Çözdüm ben bu işi.
Somer dikkat! Daha iyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. Bir şey yok. Halledeceğim ben bu işi ya. Yapacağım.
Tabii ki yapacaksın aşkım.
Aşkım mı?
Aşkım.
<laughs> Allah Allah. Ben bunu duyduktan sonra kesin hallederim.
<laughs> Hadi yap o zaman görelim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.